Normal dümdüz çakıyorum değil mi? Cordis tornayla çıkartıyorum.
Çıkartıyorsun. Ondan sonra sıvı conta sürüyorsun etrafına basıyorsun.
Çakıyorum. Tamam. Aa, eyvallah.
Aç, sarma, tamam mı, böyle bunun gibi.
Tamam.
Bunları tek tek bantla böyle geçir.
Tamam abi, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Kablo istersen arabada var. 37 beygirde ben işte çok para sonra yaptırım falan derken manifoldun altına tesadüfen elini atıp kabloları çekince.
Ustalara yakalandık. Sezer abi burada da kayıttayım ha. Go! Yavaş ya abi, çarpacaksın ya. <laughs> Sigara yok mu ya?
Şu o-ringlere dikkat ediyorsun.
Ha, onları evet değiştireceğim.
Anladın mı?
Sıvı contalı falan. Ama çok zor abi bunu tak sökmesi ya.
Temiz.
O kısma daha var diye düşünüyorum ama abi bu tesisatla. Ben muhtemelen bunu alacağım komple.
Nereye almışsın zaten, ne kalmış ki burada?
İşte şu soketleri falan kaldı.
Soketler yok yok.
Buradan
Sen tesisatı komple mi çıkartmanın derdindesin?
ya çıkarabilsem çıkartırım. Götürürüm abi eve, yaparım. Sonra gelir burada toplarım. Ama herhalde şuradan sonra sıkıntı yok ya.
Ondan sonra sıkıntı yok oğlum. Şurayı ayıkla, tamam.
Bunların soketlerini tekrar alacağım ya. Ya şu soketleri almıştım ya sonradan.
He.
Bunları direkt buradan böyle alırım. Yani şu kabloları falan temizlerim.
Tamam, sıkıntı yok.
Ya da bunu devam edebilirim ya. Aynen bunu keserim kafayı. Oradan buraya. Önce bir ayıklayayım da. Ondan sonra şu var. Şu da oradan buraya. Komple şu üçü. Bir şurada da var bir şey abi de bu çıkartamadım ya şu. Kıracağım muhtemelen de bulabilir miyim bilmiyorum.
Yok yok yok.
Çıktı mı? Heh, eyvallah. Onu sonra şurada da bir soket var. Bunları yenileyeceğim ama abi iyi oldu geldi. Şu şeye baksana, şu kapı tapaya. Şu tapa.
Sıkıntılı.
Ne yapayım, onu değiştireyim mi?
Çürümeye başladı. Aynen, şeyi sökmen lazım. Marş motorunu sökmen lazım.
Öyle mi? Tamam. Otomatiğini söksem yeter mi?
Marş otomatiği hiç sökmez.
Tamam, şunu çıkarttım mı?
Abi böyle 3 tane civatası var. Öbür tarafında.
Bu komple mi sökeyim bunu?
Onu komple sökeceğim zaten.
Tamam. Bir burada var. Başka yok ki abi.
Ön tarafında var.
Burada var. Ha, bu tarafı da mı?
Ha.
Tamam, o çıkar zaten ya.
Onları sökünce çıkar.
Tamam, onu alırım ben. Ondan sonra onu normal dümdüz çakıyorum değil mi? Tornavida ile çıkartıyorum.
Çıkartıyorsun. Ondan sonra sıvı conta sürüyorsun etrafına, basıyor.
Çakıyorum. Tamam.
Ölçüsünü alıyorsun. Ölçüsüne göre sök.
Tamam, o söktüğümü götürürüm abi artık.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz abi. Eyvallah. Biraz daha böyle gider sonra düzelir ya.
Buradan değmiş miydi bunlar?
Evet abi, birbirine değmiş. İbneler de bunları böyle bağlamışlar. Üstüne sanki bağlayınca bir şey oluyor amına koyayım. Soketler böyle abi, bunlar. Bunlar. Şimdi ben bunları buradan kafalarını alacağım. Yanında pürmüz de var. Tel de var. Sana tel...
Bu LPG'nin değil mi? Yok.
Yok, o nerenin o? O şuranın. Buranın o.
Şimdi ne yap biliyor musun? Sait. O kabloları aç tesisatı. Tek tek bantla. Tamam mı?
Ha.
Ama bez bantla sarma.
Ha. Eyvallah.
Aç, sarma, tamam mı, böyle bunun gibi.
Tamam.
Bunları tek tek bantla böyle geçir.
Tamam. Tamam abi, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Kablo istersen arabada var.
Bu kablolar olur mu? Ne diyorsun?
Ne yapacaksın?
İşte o kabloları oradan kesip böyle direkt soketin şeyine bağlayacağım. Bu kablolar olur mu?
Onların yerine karıştırma. Yok, bunlar hepsini kesme kabloları. Hepsini böyle tek tek bantla bunları. Hiç kablo kesme.
Öyle mi diyorsun? Ama çürür abi onlar gene.
Hayır.
Çürümez mi bunlar?
Sen sürmemiş ki, kavrulmuş kablo mu?
Ha.
Değil mi? Kopmaz mı?
Tamam. O zaman kolay işin.
Bunlar hiç sarma.
O kadar şey değil.
Böyle bak, makaronu geçir gitsin böyle.
Tamam.
Çünkü şey yapmaz. Sararsan yine kısa devre yapar. Bunlar tek tek bantla o makaronu geçir.
Öyle mi? Tamam. Normal elektrik bandıyla değil mi? Tamam. Kar geldi.
Merhaba.
Elektronik teknisyeni. Beni gördü böyle, manifoldu söktü, tesisata baktı. Ne öneriyorsun abi tesisata?
Bu tesisatı ya motor tesisatı alıp değiştirmek gerekiyor. Veyahut da bunları açıp tek tek bantlayıp Güzelce gırtlak borunun içine geçirmek gerekiyor şunun içine. Bir daha aynı şekilde kısa devre yapmasın diye.
Evet, bu olma sebebi nedir abi, böyle soyulmuş kablolar?
Bunun olma sebebi manifoldun altında olduğu için kavruluyor. Soğuk sıcak soğuk sıcak. Araba aşağı yukarı 500 bin kilometrede.
Hı hı.
İster istemez bu duruma geliyor kablolar.
Hı hı.
Daha önce işte bu da arkadaş aracın sahibi tesadüfen bulmuş arızayı. Çünkü adama beyin demişler. O da 13-14 bin lira diye bir fiyat vermişler.
Hı hı.
Her arıza beyin değildir arkadaşlar. Kesinlikle bunu kafanıza koyun. Bak işte kablolarımız burada. Arabada hiçbir şey yoktu. Araba birdenbire gaz yememeye başladı. Çalışıyor rolantede ama gaz yemiyor. Beyinciye götürdük arabamızı. Arabamıza dediler beyin arızalı. 13 bin lirada bir fiyat verdiler. 37 beygirde ben işte çok para sonra yaptırım falan derken manifoldun altına tesadüfen elini atıp kabloları çekince kablolar araba düzelmiş. Sonrasında da manifoldu sökmüş kendisi ve gördüğünüz gibi kablolar kavrulmuş, birbirine değiyor, ark yapıyor, kısa devre yaptırıyor arabaya.
Yanabilir miydi abi araba?
Yanabilirdi tabii ki de.
Yanardı diyorsun yani.
Evet, yanardı.
Ya beyin arızasıyla kurtulamazsın diyorsun.
Tabii yani yeni beyni tamir edip belki çalışabilirdi ama o da denk gelmiş yani. Tesadüf yani, çok güzel bir şey yani şu anda yolda da kalabilirdi, başka bir yerde de kalabilirdi. Yani arkadaşın şansı iyi gidiyor 37 beygiri. Biraz kendisi delidir, psikopattır.
Ya Sezer abi ne yapalım?
Yapmış yani, helal olsun.
Gece rüyalarıma giriyordu. Dün gece uyuyamadım. <laughs> Sabah 9'da kalktım dedim bugün manifoldu sökeceğim dedim. Söktüm, takım da var Allah'a şükür. Eski arabaya biniyoruz sürekli.
Tabii tabii.
O sebepten takım oluyor yani. Zaman içerisinde birikmiş takımlar.
Aynen.
Şimdi manifoldu da şey yapacağız ama Sezer abi bak burada bir de şey var. O kapak var ya, blok kapağı, tapası.
Hı hı.
Bak o da mortingen olmuş. Onu da marş motorunu söküp şey yapacağız.
Çıkmıyor mu ya? Ne çıkmıyor?
Abi onu çıkartmadım ya. Bağlantılarını şimdi ben çok karıştırırım diye.
Ne bağlantısı var ki amına bir tane
Şurada bir enjektör şeyi var.
emisyon ama şeyi de kırma ha. Benzin.
Ha, onu çıkartamadım. O dönerek çıkıyor herhalde. Evet, mevzular böyle. Ustalara da yakalandık.
Kapat, akşam açarız.
Ama iyi oldu.
Sıcak.
Ustalarımızın tavsiyelerini dinlemek güzel oluyor her zaman.
Ben düşünmüyorsam kimse düşünmüyordur.
Ben olsam kesecektim hepsini. Ama Sezer abi bunların tek tek bağlanarak çözülebileceğini söyledi.
Ne o tarafı?
Bunların hepsini elektrik bandıyla bağlayıp üzerine <clears throat> gırtlak çekeceğiz. Gırtlak gırtlak. Ondan sonra hallolacak işler.
Röportaj yapıyoruz Sait'le.
Böyle işte tamirlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Kendi çapımızda düşük bütçeyle. Öyle abi. O zaman devam.